Akınsoft Wolvox Hızlı Satış Programı üzerinde değişim işlemi. Değişim işlemi için ek işlemler, değişim işlemi butonuna tıklıyoruz. Bu ekran üzerinde gün içerisinde yapmış olduğumuz satışlarımız karşımıza gelmektedir. Değişim yapmak istediğimiz satışı buluyoruz. Daha sonrasında içerisinden değişim yapmak istediğimiz ürünümüzü seçerek tamam butonuna tıklıyoruz. Yapmış olduğumuz işlem sonrasında almış olduğumuz ödeme bilgisi ekrana gelmektedir. Daha sonrasında yapacağımız işlem sonrasında iadeyi hangi işlem türüyle yapmak istiyorsak buradan ödeme türünü seçiyoruz. Ödeme türünü seçtiğimizde yapmak istediğimiz değişim ürününü seçimini sağlıyoruz. Değişim ürünümüzü seçim sağladığımızda eklenen ürünümüzden alınan ürünümüzün fiyatını düşerek bizden on beş T L ücret almamızı program istemektedir. Burada yapacağımız işlemin ödeme türünü seçiyoruz. Nakit olarak seçmiş olduğum işlem sonrasında iade işlemini ve satış işlemini gerçekleştirerek değişim işlemimizi tamamlamış oluyoruz.